Aşk insanı böyle sarmaşık gibi sarıp sarmalayıp gözünü öyle bir alıyor ki kendinden geçiyorsun artık. Kendin için değil, hep onun için yapıyorsun. Kendini ona vakfediyorsun. Mesela aşık için yine tasavvuf literatüründe ne derler bizim kültürde? Pervaneler gibi, ışığın etrafındaki pervaneler gibi. Bak, ışık ortada, bir aşk, dönüyorsun. Sonuçta yanacak, umurumda değil. Giderim, kazmayı alıp dağlara girişmeler falan. Biliyorsunuz değil mi? Ferhat Şirin. Çöllerde yuvarlanmalar. Allah ne verdiyse. Bütün bu tuhaf hareketleri yapabilmemizin sebebi aslında insanın kendinden geçmesi hali. O yüzden aslında bir tarafımız devamlı o heyecanı ararken bu ruh halini kovalıyor. Bu ruh hali bize varlığımızı hissettiriyor. Çünkü insan eksik bir varlık. Biz küçüklüğümüzden beri bir eksiklik olduğunun farkındayız. Anneden ayrıldığımız günden beri. Yani diyoruz ki ben bir tam değilim. Aşk o tamamlanma arzusu. Ama bir konuda daha uyarırlar. İki insan arasındaki bu tutkulu bağlılığın hep bir ömrü, hep belli şartları var ve çoğu zaman da hüsranla sonuçlanabiliyor. Diyorlar ki bu o tamamlanma arzusunu gösteren bir örnektir. Mecazi aşk derler. Hiç duydunuz mu? Mecazdır o iki insan arasında bir benzetimdir. Ne için? İnsan kainatla, varlıkla bağ kurduğu zaman tamam hisseder kendini. O bağı kurana kadar kişilerde dener, kavramlarda dener, bazen iş güçte, bazen parada, bazen şan şöhrette, bazen makamda. Bakar ki tam değil, hiçbiri tam değil. Sonra der ki ben burada büyük bir hikayenin parçasıyım. Oraya erdiği zaman zaten varlığı aşk olur falan derler. Yapmış gibi anlatmayayım. Tamamen teorik biliyorum yani. Yoksa biz de işte aynı gemideyiz şu anda. Çözmeye çalışıyoruz işi. Buyurun efendim.
Merhabalar, İsmim Sibel Uslu.
Merhaba. Sibel hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki bölmek istemedim.
Estağfurullah. Mevzu güzel, ne yapayım?
Harikasınız, çok yönlü de anlatıyorsunuz.
Sağ olun.
Dışarıda yine böyle bulunduğumuz ortamlarda gençlerin merak ettiği bir soru oluyordu sürekli ve ben bugün bunu bir şans olarak görüyorum. İşin duayenine sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Diyoruz ki aşk çok yüce bir duygu. Aşk insana mutluluk veriyor, huzur veriyor, müthiş hormonlarında değişimler yaşatıyor. Aşkı bulana ne mutlu. Ben onlardan biriyim çok şükür.
Çok şükür.
Peki diyorlar, bütün dünyanın gözü önünde yaşanan Angelina Jolie ve Brad Pitt aşkı var. <laughs> O bitti. Biz aşka nasıl inanırız?
Ya ben bunu daha evvel bir yerde söylemiştim. Televizyonda mıydı bilmiyorum ama ya o ikisi bile boşandıktan sonra siz neyin peşindesiniz diyorum. Yani bu kadar abartmaya gerek yok değil mi?
Evet, <laughs> evet değil mi hocam? Aynen, aynen.
Şimdi bu iki kişi, Hollywood aktör ve aktrisleri bizim için neyi temsil ediyorlar genellikle? İnsanların şekilsel olarak en güzel versiyonları değil mi? İnsan görsel bir varlık olduğu için o şekilsel kısım ilk başta bizi çok ilgilendiriyor gibi gözüküyor. Özellikle genç zamanlarımızda böyle Bir şekil şemale çok düşkünüzdür. Sonra bir salarız biliyor musunuz? Ama bu şeyden değil, önem vermemekten değil. Biraz şunu öğreniriz yani konu o değil. Bu bir vitrin, bu bir dış görüntü. Ama dış görüntülerin pazarlanmasının temel ekonomi olduğu bir dünyada maalesef bu bizim en önemli handikaplarımızdan biri. Şekil şemalle başlayan bir ilişkimiz var, doğru. İnsan beynine giden verinin %70'i görselden geliyor. Dolayısıyla fiziksel olarak gördüğünüz şeyin ne olduğunu değerlendirmek önemli.
Kesinlikle.
Ama şunu da özellikle hanımlar bu dediğimi çok iyi bilecekler. Çok böyle hakikaten hani Brad Pitt, ne Brad Pitt ya, Kıvanç Tatlıtuğ diyelim, bizim topraklarımızda da var yani.
Evet.
Kıvanç gibi bir arkadaşla tanıştınız mesela. Uf adam Apollo gibi ya falan bir konuşmaya başladı. Ay bırak bırak aman aman. Oluyor mu öyle? Şimdi o ne o? Yani şekili de içeriden çıkan size göre değil. Şimdi insan dolayısıyla şekilden ibaret bir varlık değil. Buraya düştüğümüzde, şekle düştüğümüzde maalesef ticari olarak çok iyi müşteri oluyoruz. Bir sürü şey satın alıyoruz, bir sürü tüketiyoruz ama mutsuzlaşıyoruz. Yani bu beden böyle kalmayacak. İnternette en çok tıklanan haberler hangileri? 30 sene önce böyleydi, bakın bakalım şimdi nasıl? O eski aktörlerin, aktrislerin yaşlı hallerine bakmaya bayılıyoruz değil mi? Ay bu çok güzel yaşlı, ay bu ne biçim olmuş, estetikten tipi kaymış falan diye birbirimize gönderip duruyoruz. Bu bizim için çok önemli oldu. Halbuki bütün o aşırı estetik bağımlılıkları bilmem neleri falan hepsi bu surete takılı kalmakla alakalı bir şey. Angelina Jolie ile Brad Pitt'in bence bu kadar uzun süre evli kalmaları bile mucize. Yani o kadar çocuk evlatlık, onlar bayağı bir macera geçirdiler. Onların imtihanı bir başka. Yani bütün dünyanın birlikte baktığı insanların ben pek aşkını maşkını yaşayabileceğini zannetmiyorum. Ama tipiniz şekliniz ne olursa olsun her gül bir gün solar. Bu dünya geçici. Dolayısıyla şekle şemale değil, öze hitap eden bir birliktelik kurmanın herhalde önemli olduğunu hepimiz hemfikir olacağız. Burada Angelina'yı da almış olalım.
Merhaba, ismim Müge.
Müge Hanım hoş geldiniz.
Bu konuşmalardan hemen aklıma bir söz geldi. Yıllar önce okuduğum ya da duyduğum, hatırlamıyorum. Beğendiğiniz bedenlere hayalinizdeki ruhları koyup bunu aşk zannediyorsunuz ve ben yıllarca bunu Shakespeare'in Otello'sundan bir şey zannetmiştim, bir söz. Meğer Civan Canova'nınmış.
Öyle mi? Çok güzelmiş.
Evet, onu da sonradan öğrendim. Hep
Benim de aklımda Bukowski diye kalmış ama Cihan Canova daha iyi oldu.
Evet, sonra araştırınca buldum ve çok hoşuma gitti. Hakikaten deminden beri konuştuğunuz hanımefendinin sizin aklıma o geldi. Çok severim o ifadeyi. Hakikaten bazen aşk böyle oluyor. Her zaman değil ama bazen beğendiğimiz bedenlere hayalimizdeki böyle, ya bu böyle aslında ruhunu koyuyoruz. Bence aşkın bitmesinin sebebi de aslında o ruhun öyle olmadığını anladığımız zaman oluyor.
Ön beyinde çalışmıyor ya.
Evet.
Yaz.
Sonra o devreye girince her şey açığa çıkıyor.
Yaz yazabildiğin kadar.
Eğer değişmediyse aşkın boyutu, yani sevgiye dönüşmediyse.
Vallahi o. Tabii.
Bir alkış alabilir miyiz? Hakikaten okullarda bunları ders konusu yapmadığımız için çok vakit kaybediyormuşuz gibi geliyor bana. Yani mesela gençlerimize, çocuklarımıza daha erken yaşlarda bunu, edebiyat çok güzel anlatıyor bu arada. Ben hiç benim gibi sıkıcı profesörlerin bu konuları anlatmasını istemem. Edebiyatın güzel örnekleri mesela böyle bir söz üzerine biraz kritik yaparak zamanında zihinleri hazırlasak o çocuklarımız belki de akıllarını daha az kaybedecekler. Ama biraz da kaybetsinler canım. Hep böyle akıllı da hayat geçmez. Başka? Buyurun efendim.
Merhaba hocam.
Merhaba. İsminizi bir alayım.
İrem. Hı hı, hoş buldum hocam.
İrem, hoş geldin. Merhaba.
Ben şeyi sormak istiyorum. Bağımlılıklar ve aşk birbirine beyinde benzer şeyler yaratan etkileri var mı? Çünkü yani evet genel olarak hani hep böyle bağımlılığa da yatkın çok aşk ifadeleri var.
Olmaz mı?
İşte onsuz yoksunluk çekmek gibi mesela.
Tabii. Obsesif kompulsif bozukluk diye bir şey duymuşsunuzdur değil mi? Mesela devamlı el yıkayıp böyle bir türlü onu durduramama, devamlı zorlantılı bir hareketi yapmak zorunda hissetme. Şimdi bunun beyinde bir devresi var. Biz bunu 90'lı yıllardan beri görüntüleyebiliyoruz. Hatta bu bir tedavi yöntemi olarak hastaların beyin filmlerini çekiyorlar. Hastaya gösteriyorlar, diyorlar ki bak senin beyninde böyle patolojik bir şey çalışıyor. Gel onu şu şu yöntemle kıralım deyince bayağı güzel çalışan bir şey. Aşık insanın beyninde de aynı devre çalışıyor. Ama aşk bağımlılıktan daha çok obsesif kompulsif bozukluğa benzer. Allah'tan geçicidir. Yani ömür boyu olsa gerçekten çekilecek bir şey değil. Her şeyin de ölçülü olmasının hani yerinde olduğunu tekrar hatırlatalım. Eğer bir şey sizin hayatınızı, sosyal ilişkilerinizi,